Merhaba, hoş geldin. Dünyamızda çok sayıda kuş türü yaşar. Hepsi birbirinden güzel ve sevimlidir. Bir kuş türü vardır ki gagasını ağacın gövdesine vurmasıyla bilinir. Gagasıyla ağacın gövdesine yaptığı ard arda darbelerle ağacın gövdesinde kocaman delik açar. Bu kuşun adı ağaçkakandır. Videoda sizlere ağaçkakan kuşu hakkında bilgiler vereceğim. Gelin hep birlikte ağaçkakanları yakından tanıyalım ve özelliklerine bakalım. İyi seyirler. Ağaçkakan kuşunun yaşam alanı çok geniştir. Dünyamızın hemen hemen her yerinde bu kuşlar görülebilir. Öyle ki kutuplar ve uçarak ulaşamayacağı kadar uzaklıktaki okyanuslarda bulunan ıssız adalar dışında kalan her yerde ağaçkakan kuşları yaşar. Ağaçkakan kuşlarının yaşam alanının çok geniş olmasının etkisiyle 200 civarında türü vardır. Bu türler farklı tüy renklerinde ve boyutlarda olabilir. Çalı kuşu gibi ufacık boyutlarda ağaçkakanlar varken karga gibi büyük boyutlarda ağaçkakanlar da vardır. Ağaçkakan kuşunun en dikkat çekici özelliği keski gibi güçlü ve kuvvetli uzun bir gagasının olmasıdır. Bu gagayla canlı ağaç dokusunu kolayca delebilir. Burun delikleri ağacı delerken çıkan ağaç tozlarından korunmak için tüylerle kaplıdır. Ağaçkakan kuşunun kafatası kalındır. Güçlü kafa ve boyun kasları vardır. Bu sayede ağaçların gövdesini delerken kendisini korur ve bundan etkilenmez. Ağaçkakan kuşunun iki ayağında dörder tane parmağı vardır. Bu parmakların ikisi öne, ikisi arkaya yönelmiş vaziyette durur. Tırnakları keskin ve çengellidir. Ayakları ve tırnakları sayesinde ağaçların gövdesine kolayca tutunabilir. Ağacın gövdesinde küçük sıçramalar yaparak hızlıca tırmanabilir. Ağaçkakan kuşlarının dikkat çeken bir diğer özelliği ise solucana benzeyen uzun bir dilinin olmasıdır. Bu dili uzattığı zaman uzun gagasının ucundan daha uzağa uzatabilir. Ağaçkakan kuşları ağaçları yiyecek bulabilmek için gagalarlar. Dillerini ise ağaçların içindeki yiyecekleri yakalamak için kullanırlar. Ağaçkakan kuşları odun böceklerinin delmiş olduğu delikler varsa buralarda tekrardan delik açmaya gerek duymaz. Dillerini direkt bu deliğe uzatarak yiyecekleri yakalamaya çalışır. Ağaçkakan kuşunun besinleri arasında ise larva, böcek gibi küçük canlılar vardır. Ağaçkakan kuşu böcekleri yemek için hamle yaptığında bir şekilde böcek tarafından ısırılırsa bundan etkilenmez. Çünkü bu kuşlar Güçlü kaslara ve kalın sağlam deriye sahiptir. Derisi pek çok kuş türüne göre sağlamdır. Ağaçkakanlar genellikle gagalarıyla ağaçlarda deldikleri yuvalarda yaşarlar. Bu yuvalar ağaçkakanın büyüklüğüne göre farklı boyutlarda olabilir. Diğer kuşlar gibi bu kuşlar da yumurtlayarak ürer. Dişi ağaçkakan bir seferde birkaç tane yumurta yumurtlayabilir. Yavruların bakımında erkek ağaçkakan daha çok ilgilidir. Yavrular hızlı büyür. Ağaçkakan kuşunun ömrü ise 4 ile 12 yıl arasında değişir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.